Açılın. Mekanın sahibi geldi.
Tam sizden beklediğimiz gibi bir giriş. Hoş geldiniz Sett Bey.
Ne haber?
İyidir, teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Dur dur biraz. Bu iş için para alacak mıyız?
Para derken Sett Bey, daha önce kimse böyle bir şey talep etmedi ama.
Bak sen.
Evet Sett Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Anladım. Peki neden dövüşerek para kazanmayı tercih ettiniz?
Namusunla yaşarsan beş parasız ölürsün. Yalnız ee, bak anamın bundan haberi olmayacak. Tamam mı?
Tamam. Ee, bir de sizin için dengesiz ve aşırı güçlü diyorlar. Doğru mu sizce?
Dişiyle, tırnağıyla, yumruğuyla bir yere geleni çekemiyorlar.
Çok haklısınız. Peki çocukluğunuzdan biraz bahseder misiniz?
İlk dövüşümü hatırlıyorum. Ağlayarak anacığıma koşmuştum. Anacığım bir tanedir.
Anneler bir tanedir. Peki babanızla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Babam olacak herifi bulursam neyse.
Ee, bir yere mi gidiyorsunuz?
Ee, hemen dönerim. Ee, şeye bakacağım, e, yasal işlerime.
Ee, peki, görüşmek üzere.
Görüşürüz.